Merhaba, ben Selcuk Bastug. Bugün sizlere Ankara Antlaşması vizesi iş planı hakkında bazı bilgiler veriyor olacağım. Öncelikle iş planı için uzman bir danışman desteği almanız gerektiğini belirtmek isterim. İş planı Ankara Antlaşması vizesi başvurusunda en önemli adımlardan biridir. Unutmayın ki uzman desteği olmadan yapmış olduğunuz vize başvurunuzun red alma ihtimali yüksek olup verilen red kararı bir sonraki vize başvurunuzu da etkileyeceğini hatırlatmak isteriz. İş planının tamamen kişi bazlı hazırlandığını önemli belirtmek istiyoruz. Birçok kişi arkadaşının onaylanmış iş planı üzerinde bazı değişiklikler yaparak başvurusunda bu iş planını kullanmayı düşünmekte. Bu şekilde başvurunun son derece riskli olacağını ve red alma durumunuzda bir sonraki başvurunuz için de olumsuz bir durum teşkil edeceğini tekrar hatırlatmak isteriz. Ayrıca başvurulardaki iş planlarının İngiltere İçişleri Bakanlığı tarafından özel bir taramadan geçtiğini ve bu tarama ile benzer iş planının daha önce kullanılıp kullanılmadığının kontrolü de yapılmaktadır. Firmamız için her başvuru sahibi özel olup tüm iş planlarını kişiye özel hazırlamaktayız. Peki bu iş planının içeriği nasıl olmalıdır? İş planı sizin İngiltere içinde yapmayı planladığınız iş ile ilgili belli verileri dayanan, bu iş kolu ile ilgili mevcut tecrübelerinizden bahseden, iş kolunda uzman olduğunuzu, bu iş kolunu İngiltere'de nasıl yapmayı planladığınızı belirten, finansal ve istatistiksel veri de barındıran bir nevi rapordur. Daha fazla bilgi için Londra merkezli 50 kişiden oluşan uzman avukat ve danışmanlarımızla sizleri ofisimize bekliyoruz.